Anne her yerde duruyor ha.
Dura dura gidiyor niye?
Çocukları gezdire gezdire götürüyorum.
He, gezdire gezdire götüre. Aha nerede gel abi.
Burada Feke. Şöyle.
Dura dura gidiyor.
Dura dura gidecek artık. Sultan da burada çocukların fotoğrafını çekiyor. Şöyle. Neydi lan? Korkacak bir şey yok oğlum. Bak. O.
Ayağımın altından geçti.
Gelsin, ne oluyor bak.
Kertenkele.
Kertenkele.
Ha,
Bak ha, ha, burada kertenkele kaçtı. Burada baraj. Şöyle. Feke barajı. Şu şekilde. Burada çok güzel ya. Şuradan manzaraya baksana. Manzara çok güzel oradan ha. Evet, poz veriyoruz. Verdik. Bana da Sultan'a. <laughs> Ver Sultan, ben de çekeyim sizi.
tamam.
Ver.
Hadi bak.
Dur şu.